Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni aldığımız üç mavici kızımızla oğlumuzu kontrol edeceğiz. Kızlarımızdan biri folluğun içerisinde. Zaten yetişkin aldığım için yumurtaya çok hazırlardı. Çıkardığı ses ispeçlerimin çıkardığı sesten daha fazla. Yakın zamanda mavicilerim gurk olursa hiç şaşırmam. Oğlumuz bu. Kümeste daha rahatlar. Yaklaşık e, bunlar geleli bir haftayı geçti. Follukta kesin yumurta vardır. Ben heyecanlandım şu an. Çünkü follukta yatıyor hayvan. Öncelikle folluğumuzu kontrol edelim. Daha sonra bu grubumuza yemeklerini verelim. Şu an bayağı bir heyecan yaptım. Görüyorsunuz grubumuzu. Follukta bir kızımız yatıyor. Çıkardığı şu sesler bile çok hoşuma gidiyor. Kaldıralım bir. Gurk değil, ondan eminim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah. Lütfen izlerken maşallah demeyi unutmayın. Bu güzel kızımız çok güzel renkte yumurta yapmış. Altında büyük olan sahte yumurta beyaz. Diğer yumurtalarımız masmavi. Bu çok güzel bir duygu arkadaşlar. İnşallah Allah sizlere de bu duyguyu nasip eder. Sizler de hayvanlarınızdan iyi verim alırsınız.
Mavinin en güzel tonları sanırım. Çok güzel gözüküyorlar. Arkadaşlar, mavi yumurta almak isteyen, grup bastırmak isteyen olursa Facebook üzerinden, Instagram üzerinden bana ulaşabilirler. Adana içi e, mavi yumurta satabilirim. Bu kızımızı rahatsız etmeyelim. Daha önce hazırlamış olduğum e, karışık salata, bol domates ve karışık yemi e, yemliklerine yerleştirdim. Kuru yem sürekli veriyorum ama salatayı iki günde bir veriyorum. Ben bu şekilde uygun görüyorum. Hemen yerleştirelim. Bu şekilde kümesin ışık alan yerine yemliğimizi yerleştirdim. Suluğumuz köşede. Tavuklarımızı yerleştirelim. Evet, hayvanlarımızı yerleştirdim. Arkadaşlar, orijinal Americana White ırkının özellikleri videoda görmüş olduğunuz gibi. İbikleri gül ibik ama çok az derecede oluyor. Renkleri çok açık olmalı. Yani buğday renginde olmalı. Bacakları yine yeşilimsi ya da mavimsi olmalı. Videoda gördüğünüz gibi bol sakalları olmalı. Enseleri kalın olmalı arkadaşlar. Tabi kahverenginin diğer tonları da white ırkına giriyor. Ama genel isimleri Amerucana. Bunu da sizlere e, söylemiş olayım. İzlemesi de çok zevkli, beslemesi de çok zevkli. Çok uysal hayvanlar, çok ses yapmıyorlar. Umarım yakın zamanda mavici gurkumuz da olur. İlk defa mavici gurk bastırmış oluruz arkadaşlar. Yeşilliği çok seviyorlar. Bu ırkı sizlere de tavsiye ederim. Diğer iki tane e, kızım biliyorsunuz benim çıkardığım yavrular büyümeye devam ediyorlar. Onlar bu videoda yoklar. Değişimi fark etmeniz için bu videoda yer almayacaklar. Çok güzel bir takım oldular. Folluktaki tavuğumuza da maşallah. İnşallah yakın zamanda gurk düşer. Bol sakallı kızımız. Videoda da görmüş olduğunuz gibi çok sakin, çok sessiz hayvanlar. Eğer komşularınız rahatsız oluyorsa normal ırklar beslemek yerine bunları tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Yumurtaları tekrar elime alıp videoyu sonlandıralım. Bu görmüş olduğunuz mavi yumurtalar için kızlarıma teşekkür ediyorum. Umarım bol bol yumurtlarlar. Yerde daha netler. Dediğim gibi arkadaşlar, mavi yumurta satın almak ister, gurk yatırmak isterseniz Facebook üzerinden ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz video başlıklarını yorum kısmına atarsanız elimden geldiğince hepsini sırasıyla çekeceğim.
Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Sağ altta abone ol butonuna tıklayabilir. Eğer bana bildirim gelmiyor diyorsanız yanında çıkan çan işaretine basarsanız attığım bütün videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Güzel ve yeni içerikler için bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.